Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor sevgili arkadaşlar. Borsa İstanbul bist yüz endeksi günü e, paralel kapattı diyebiliriz. Şöyle paralel e, sevgili arkadaşlar, yani küçük bir düşüşte kapattık. E, dolar ve eurodaki hızlı yükseliş bugün durdu diyebiliriz. Ve saat on üç kırkta kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız. Bugün bildiğiniz gibi sermaye piyasası bülteninin yayınlanması bekleniyor ve buradan bedel sermaye arttırımlarının onaylanması gereken, yani birkaç tane bedel sermaye arttırımı onayı bekleniyor arkadaşlar. Halka arz beklenmiyor açıkçası. Çünkü geçen hafta biliyorsunuz dört tane birden halka arz gerçekleşmişti. Şimdi sevgili arkadaşlar, sermaye piyasası bülteni, yani kurulun e, önerisiyle Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir güncelleme yayınladı. Tamamen S P K'nın önerisiyle, bakın, bedel sermaye arttırımı kararına yönelik sermaye piyasası kurulu talebi nedeniyle alınan karar. Yapılan açıklama güncelleme, düzeltme değil, ertelenmiş bir açıklama değil. yedi yüz yirmi sekiz milyon liralık sermayesini bir milyon dört yüz elli altı bin liraya çıkaracak. yüzde yüz oranında bedelsiz verecek arkadaşlar. A grubu ve B grubu iki çeşit Özak Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı e, hissesi var piyasada. Tabi daha çok B grubu var. yedi yüz yirmi üç milyon liralık ve dört milyon altı yüz otuz altı bin liralık da A grubu var. Hepsinin toplam yedi yüz yirmi sekiz milyon lira yapıyor. yedi yüz yirmi sekiz milyon üç yüz altmış üç bin elli yedi lot bedelsiz olarak dağıtılacak. yüzde yüz oranında bedelsiz madde arkadaşlar. Bedelsiz pay verecek Özak Gayrimenkul ve bunu e, Sermaye Piyasası Kurulu bülteni ile revizyon yaparak tekrar başvuru yapmış oluyor. Eğer e, bugün e, S P K bülteninde bedelsizler çıkarsa bu şirketlerin bedelsizlerin onaylanması beklenebilir. Bu tamamen kişisel görüştür. Lütfen bunu unutmayınız. Evet dostlar, buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Ee, Özak Gayrimenkul'ün yüzde yüz oranında bedel sermaye arttırımı için S P K'nın düzenlemeye istemesiyle birlikte yeni bir bildiri yayınladı. Bunu sizlere duyurmak istedik. Hepinize selamlar, saygılar. Buradaki bilgileri lütfen yatırım tavsiyesi olarak almayın. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.